Evet, Ecrin şu anda ödülünü ve başarı belgesini alıyor. Lütfen alkışlayalım Ecrin kızımıza.
Hilmi hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Gençlerimiz ve özel bireylerimiz adına. Ee, on Aralık bin dokuz yüz on dokuz yılında ülkenin işgalini protesto etmek için üç bine yakın Kastamonlu kadın Kız Öğretmen Okulu bahçesinde toplanarak işgal devletlerine birer telgraf çekmişler. Telgrafta eğer ülkemizi terk etmezseniz sizlerle savaşırız demişler. Biz bunu bin dokuz yüz doksan dört yılından beri siz gençlere ve halkımıza duyurmaya çalışıyoruz.
Yani herkese yapmış yani sadece bana değil mi?